Akış kontrol seti. Burada önemli olan olay boru hattından geçen akışın miktarını değerlendirmek. Litre bölü dakika gibi. Bunun için akışta kullandığımız primer eleman orifice plate dedikleri orifis plakası. Sisteme giren basınç daralan bir orifis plakasından geçiriliyor. Giriş noktasında yüksek basınç, çıkış noktasında da düşük basınç oluşuyor. Bu basınç farkı, yani delta P sayesinde bu sefer seviye setinde gördüğümüz aynı eleman burada gerçek çalışmasıyla, yani DP olarak çalışıyor. Differential pressure olarak çalışıyor. Yani fark basıncı olarak görüyor. Bu fark basıncını yine elektriksel manaya çevirip, yine kalibrasyona çevirip kontrolöre veriyoruz. Kontrolör, bu sette dikkat edeceğimiz şu, aynı şekilde değerlendiriliyor. Yalnız akışta seviyede olduğu gibi her şey lineer, doğrusal değişmiyor. Kareköksel değiştiği için kontrolörde bir ünitesinde square root, yani Türkçesiyle karekök ifadesini kullanarak değerlendiriyoruz ki çıkışlarımızın lineer olmasını sağlamak için. Çıkışımız burada. Seviye setinde IP'ye giderken, yani orada bahsedilen siyah kara kutuya giderken, yani akımı alıp basınca çevirirken burada kullandığımız vanadaki aktüatörümüz direkt miliamper bilgisini gördüğü için sisteme dikkat edersek hiçbir havayla, pnömatik vanayla alakası yok. Bu nedenle kompresörden herhangi bir hava talep etmiyor. Kendisinin içinde bulunan elektronik düzeneye bu 4 ile 20 miliampere girerek, 4 ile 20 miliampere girerek stepper motora aç veya kapa bilgisini yönlendiriyor. Bu aç kapa bilgisiyle vana kapatıp açılıp aynı seviye setinde bahsedilen düzendeki gibi set point'iniz eğer kontrolörde 50 istenmişse 50'ye yaklaşması için vana açılıyor. Aşağıdaki pompa sürekli sabit basınç debiyle bir su veriyor. Ve burada kullanılan bir de akış göstergemiz var. Bunun adı da ön tarafından bakacak olursak sadece su için ayarlanmış. Suya yönelik mecbur çünkü bir flowmeter'ımız var. Ya içindeki disk aşağıdan baskıyla yukarıya doğru çıkarak konik bir yapı vardır. Su olduğu için pek belirgin değil. İçeride konik bir yapı vardır.
Bu şu anda burayı tıkadığı için bir basıncı istiyor. Yukarıya doğru çıktıkça daha fazla basınçlar bunu itecektir ve üzerinde İngilizce olarak su için kullanılacağı ifade edilmiş. Başka bir malzemede, çünkü tepki değişecektir. Viskozitesi değişen malzeme için tepkisi de değişecektir. Bu nedenle sadece su için kullanılan bir akış seviye setimiz, istediğimiz seviyeye bunu ayarlayabiliyoruz. Döngüyü anlatacak olursak şekil üzerinde. Bak, akış seviye, akış trainer'ı yani deney seti. Burada ilk olarak nereden başlayabiliriz? Suyun aktığını gören üniteden başlayabiliriz. Boru hattımızdan orifis plakası görüyor. Fark basıncıyla DP'ye söylüyor. DP bizim Flow Indicator and Controller, yani beyine iletiyor. Beyine biz bilgi giriyoruz. Bu FR ifadesi receiver şeyden geliyor. Kaydedici. Yani flow kaydedici, yani yazıcıdan geliyor. Şu yazıcıyı ifade ediyor. Yukarıda gördüğümüz yazıcıyı ifade eden ve 3 çizgi de burada bunun elektriksel bir bağlantısı olduğunu gösteriyor. Orası. Kontrolörden çıkan bilgiye dikkat edersek burada 3 çizgiyle, yani elektriksel. Ama seviye setinde ise bu farklıydı. Yani pnömatik sinyali ifade edendi. Elektronik valve var burada. Elektronik vana var. 220 ana güç beslemesiyle alıyor ama 4 ile 20 miliamperi tanıyor yine. 4 miliamperi görürse atıyorum vanayı kapatıyor veya da 20 miliamperi görünce açıyor. Tersi de olabilir. Bu nedenle atıyorum ifadesini kullandım. Açmasını veya kapamasını istediğini düzenler için sistemde reverse üniteleri var. Yani tersleme üniteleri var. Döngüyü tekrarlayalım. Bir, olayı görüyoruz. Beyne bildiriyoruz. Farkını alıyoruz. Hata sinyali oluşturuyoruz. Vanaya bildiriyoruz. Vana açma kapama yaparak bizim istediğimiz su basınç seviyesine götürüyor. Şuradaki göstergede flowmeter'ın sembolik göstergesini ifade etmektedir. Buradakilerin HB ile ifade edilen bütün ünitelerde elle kontrollü vanaları ifade ediyor. Akış pompası olduğu için bypasslı olarak çalışıyor. Çünkü burayı açmazsak tıkama noktasında motoru sigortasını attırmış olabiliriz. Hidrolik tezgahlarda olduğu gibi, hidrolik pompalarda olduğu gibi.